اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون فاعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرغوا فاذكروا نعمه الله عليكم اذ كنتم اعداء فالف بين قلوبكم فاصبحتم بنعمته اخوانا وكنتم على شفا حفره من النار فانقذكم منها كذلك يبين الله لكم اياته لعلكم تهتدون فلتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا سلفوا من بعد ما جاءهم البينات واولئك لهم عذاب عظيم وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين سود اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الارض والى الله ترجع الامور صدق الله العظيم billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahumme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yoludur. Şerefli peygamberimizin şerefli sözleriyle birlikteyiz Allah'ın izniyle. Çünkü yol ancak onunla şeref kazanır ve aziz olan Allah'ın istediği bir hayat ancak onun gönderdiği aziz elçinin sözleriyle güzelleşir, anlam bulur. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam heva hevesinden konuşmaz. Kendi arzularına göre söz söylemez. Allah Teala ona ne emrettiyse o onu söyler. Neyi yasakladıysa da onu bize bildirir. Bu bakımdan onun izine sarılıyor, onun sözüne sarılıyor, onun yolunu yol belliyoruz. Pek çok hadis-i şerif kitabı var. Peygamber aleyhissalatü vesselam bize aktara. Allah hepsinden razı olsun. Bunlar ilk dönemde derlenenler var. Daha sonra yeniden tasnif edilenler var. Ama bir de son dönemde Müslümanlar, bu çağın Müslümanları hadislere nasıl bakacak, nasıl anlayacağız? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zihni nasıl çalışıyor, kalbi nasıl çalışıyordu, hayata bakışı nasıldı, duyguları, düşünceleri nasıldı? Bunu anlamamız gerekiyor. Çünkü başkaları tarafından zihni ayarlanmış insanların yeniden Müslümanca bir düşünceye ulaşmaları zaman alacak. Gayretle okumamız gerekiyor. Rabbimizin kelamını anlamaya çalışmamız gerekiyor. Peygamber aleyhisselamı da kavramaya ihtiyacımız var. Şimdi önümde bir söz, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ait. Diyor ki Resulullah Sallallahu Aleyhi ve sellem birinizin elinde bir hurma fidanı varsa ve kıyamet kopmak üzere olsa, kopmadan önce onu dikebilecek durumdaysa onu diksin. Çünkü bundan dolayı onun için mükafat vardır. İmam Buhari'nin Edebül Müfredinde de geçen Ahmet bin Hanbel'in de müstedinde bize ulaşan bir hadis-i şerifi. Muhammed Kutup isimli çağdaş alimlerden birisi, Peygamberden Parıltılar isimli kitabında bize ilk hadis olarak duyuruyor. Açıklamış, sözler söylemiş. Ben de size ifade edeyim Allah'ın izniyle. Şimdi bu sözün söyleyeni eğer ağaç, orman, ziraatla ilgili bir alanın uzmanı olsaydı biz bu hadis-i şerifin böyle bir konuyu anlattığını düşünürdük. Yok, bu bir eğitimcinin sözü ise bununla öğrencilerine, çalışanlarına çabuk davranmaları gerektiğini, fırsatları kollamaları gerektiğini söylüyor diye düşünebilirdik. Yok, bunu söyleyen bir ekonomist olsaydı derdik ki bu sözle kastı işte piyasayı kolla hemen çarçabuk bir şeyler elde et ve önüne çıkan fırsatları avantaja çevir gibi düşünürdük. Zengin olmanın kısa yolları filan diye. Yani bu ağaç dikme olayını böyle algılama imkanımız olacaktı. Eğer hadis-i şerifin peygambere ait olduğunu bilmesek bile son bölümündeki ifade bunun ilahi bir mesaj olduğunu bize anlatıyor. Neresi orası? Kıyamet koptu kopacak. Kıyamet kopmadan önce bir hesap günü başlayacak ve dolayısıyla Elinde bir imkan varsa, bir ağaç, bir fidan varsa, dik onu diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Çünkü bundan dolayı onun için mükafat vardır diye bağlıyor. Demek ki değerlendirmelerimiz dünyanın değerlendirmeleri değil. Yani kazançlarımızı ya da zararlarımızı materyalle göre düşünmeyeceğiz. Paraya, pula göre düşünmeyeceğiz. Ah oh, kazandım çok elde ettim, kaybettim gibi endişeler ya da coşkular sadece hayatı dünya kabul edenlerin coşku ve üzüntüleridir. Ama hesap gününü hesaba katan bir zihniyet hayatı da hayatın eylemlerinde farklı değerlendirir. Hatta aynı cümleler tarafından sözler oluşsa bile ne demek? Yani işte anı yaşa der birileri. Bunu herkes söyler gününü gün et eğlen diyen zihniyette, aman paranı değerlendir diyen zihniyette, çok çalışmalısın kazanmalısın bu sınavı diyen anlayışta, hep aynı cümleyi kursa bile hedefler farklıdır. Sözün bir kıblesi var ve kim adına konuştuğumuz, kim dedi diye söz söylediğimiz çok önemli. Allah adına konuşuyor ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselamın tarzıyla konuşma istiyorsak, niyetimiz imanımızdan kaynaklanan bir niyet olacaktır. İşte bu sözü böyle anlayalım şimdi. Düşünün, biraz sonra kıyamet kopacak ve her şey yok olup gidecek. Dağlar un ufak oluyor, yıldızlar dökülüyor, denizler kabarıyor. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin bize infitar, inşikak, tekvir surelerinde özellikle Peygamber Efendimizin dilinde bu üç sure gözle görülürcesine kıyameti görmek isteyen bu üç sureye baksın diyor ya tekvir, infitar ve inşikak. Kıyamet bu. Her şeyin yok olacağı ve tatile gireceğiz vakit. Atalet değil ama yok oluş, değersizleşme anlamında. Hiçbir anlamı kalmıyor altının, gümüşün. Hiçbir anlamı kalmıyor güzelliğin, paranın ya da sermaye kariyer, güç, silah, koltuk hepsi değerini kaybetti. Çünkü bitirici bir söz geldi. Sura öfürüldü. Şimdi biraz sonra böyle olacak. Elimde bir imkan kaldı. Bir fidan var elimde. Bunu meyvasını yiyebilir miyim? Mantık olarak hayır. Az sonra her şey bitecek. Ama diyor ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diksin onu. Elinde böyle bir imkan olan diksin onu hemen. Hani dakika 89 şuuru mu denir? Hani futbol diliyle konuşsaydık böyle. Ama işimiz son dakikada bile olsa bir kazanma, bir kar etme, böylece cenneti elde etme koşusu olunca Kur'an'ın bizi koşturduğu bir nokta var. Ve diyor. Sabiku diyor Allahu Teala. Koşuşun, yarışın diyor. Çabalayın, gayret gösterin diyor. İşte Böyle bir çabanın içerisinde hareket ediyoruz. Allahu Teala kullarına hep imkanlar vermiştir. Varlıklı olanın da, yok olanın da, hasta olanın da, sağ olanın da, dolayısıyla uzunun, kısanın, güzelin, çirkinin, erkeğin, kadının, kölenin ya da özgürün mutlaka Rabbini razı edecek bir yöntemi, yolu, bir imkanı, bir fidanı vardır. Herkes elindeki fidana bir baksın. Bu bir zaman, bu bir gülümseme, bu bir aklediş, bu bir güzel söz olabilir. Önemli olan bunu değerlendirmek. Bizim cenneti kazanacak nimetlere sahip olduğumuzu bu hadis ifade ediyor. Yeter ki nimetin farkına varıp onu avantaja, kulluk ve mükafat ve cennet avantajına ve cehennemden kurtuluş imkanına çevirelim yarım hurma bile olsa cehennemden sakının demiyor muydu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Öyleyse gayret ediyor. Azı azımsamıyoruz. Belki onunla cehennemden kurtulacağız. Azı azımsamıyoruz. Belki onunla cennete bir adım atacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.